Transferlere tam gaz devam ediyoruz. Bundesliga hafif hafif karışmaya başladı. Paul Wanner Bayern'den Heidenheim'a kiralık olarak gitti. Geçtiğimiz sene ikinci Bundesliga'da fena bir performans göstermemişti. on sekiz yaşında Heidenheim'da Avrupa kupalarında başarılı olabilecek bir isim. Bence hiçbir zaman Bayern seviyesine çıkamayacak. O yüzden sonrasında da buralarda bir yere transfer olur. O yüzden A veriyorum. Tim Kleindienst Heidenheim'dan Mönchengladbach'a yedi milyon euroya transfer oldu. Geçtiğimiz sezon Bundesliga'da maçların neredeyse tamamında oynadı. bir doksan dörtlük muazzam bir santrafor. Yaşı da çok yüksek değil. Fiyatı uygun, S veriyorum. Fabian Rieder Rennes'ten Stuttgart'a kiralık olarak gitti. Avrupa Şampiyonası'nda forma giyen bir oyuncu burada potansiyelini yükseltebilir. Ama Stuttgart'ın böyle bir oyuncu bir sene kullanıp geri gönderecek olması üzücü. O yüzden A veriyorum. Sonda da garip bir transferimiz var. Ona gelirken beğeni butonuna basarsanız sevinirim. Sportingli Paulinho Toluca'ya yedi nokta yetmiş beş milyon euroya gitti. Oyuncu bu sezon ligde on beş gol yedi asist yapmıştı. Bu kadar ucuza gitmesini ben anlayamıyorum. Toluca için muazzam bir transfer, S veriyorum.